Launch attack! Enemy missing.
Fame, a flashy accompaniment.
Arkadaşlar selam hepinize. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün Meta'nın ve MPL'in içinden geçen Hero Baxia'yı oynayacağız. Karşıda kötü kahramanlar yok, kötü oyuncular yok. Gerçekten ortalamanın üstünde bir maç. Bizim takımımız da öyle. 3 girdik. Jawhead, ben ve Parsa.
Welcome to Mobile Legends!
Bu arada özel bir taktikten bahsedeceğim. Şimdi direkt red'e gidiyoruz abi. Bakın.
Launch attack! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Buraya saldırı atıyorlar zaten. Ruby saldırı atıyor karşı red'e doğru.
Smash them! Retreat!
Baxia'nın da W'su bildiğiniz gibi sürekli stacklendiği için buff'ları çok kolay bir şekilde alabiliyor. Bununla beraber de çok free bir şekilde ormanı dönebileceğiz. İzleyin. Burada red'i alıyoruz ilk önce. Jawhead de karşı ormanı basıyor. YS'nin orman dönmesi bildiğiniz gibi biraz yavaş olduğu için YS'yi de atmış bu arada. Dışarıya ormana vurmasını falan stack'ini döndürmesini yavaşlatmış. Burada direkt ormanımızı alıyoruz. Q yeteneğimiz açılıyor. Q'yu basıyoruz. Devam et abi. Koş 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 koş. Bir stun 7 YSS ve YSS'nin iki buff'ını da çalıyoruz abi. Üstüne YSS'yi kesiyoruz. Çok güzel. Burada üstüne bir de Lunox ölür mü acaba? Lunox. Lunox. Lunox da ölüyormuş burada. Çok güzel. Burası oyuna başlanabilecek en mükemmel an oluyor. Abi çok güzel oynadık burayı ya. Gerçekten. Burada Franco bize bakıyor. Franco güzel bir çekmiş bizi. Öleceğiz mi buradan? Çok güzel. Bir can kaçıyoruz ve Franco'nun flash'ını alıyoruz. Burada direkt base'e kadar tekerlekle gidebiliriz. Uçuyoruz tekerlekle. Kirito da bizi atıyor. Kirito'ya da bir teşekkürler iletiyoruz. Bu arada slow ormanı alacağım. Nedeni ise kanser üstüne kanser edeceğim abi. Zaten ultinin slow'u var. W'nun slow'u var. Q'nun stun'ı var. Hani kanser üstüne kanser edeceğiz abi adamları. Kanser üstüne kanser edeceğiz. Boşu boşuna banlanmıyor bu hero. Çok güçlü ya gerçekten. Burada yeşile de vuralım hemen. Orman stack'imiz 6 oldu. Daha dakika 1. Yani kaç oluyor? 15 saniyede falan bir orman kesmişiz demek. Bu yeşil direkt bırakıyorum Franco kill'ine gitmek için. Franco kill'ini aldıkları için YSS'ye dönüyorum. YSS'nin Q'su olmadığı için burada Jawhead çok güzel bir şekilde zıplatıyor ve burada YSS'yi de kesiyoruz diyecektim tam da Turtle'a dönüyoruz. Karşı red var. Fakat burada Turtle biraz daha mantıklı olur. Zaten düşürülmüş bir karşı orman var. Turtle'da alıp kartop etkisiyle en kötü Blue'sunu alabiliriz. Red'ini salabilirim şu an. Bir flame shot denemesi gelmiş. Povis'ten tapta da bir düşmüş. Fly. Povis'i de tuttuk burada. Çok güzel bir şekilde ulti falan atacaktır. Aynen ulti attı. Bir daha ulti atacaktır. Düş artık.
Çok güzel. O da öldü. Lunox da ölür. Lunox. Lunox kill'i de bende kaldı. 4 kill'im var abi. Baxia ile 4-0 başlıyoruz abi oyunu. O kadar güzel başlamışız ki burada direkt Blue'sunu da alıyoruz. Çok güzel bir şekilde. Javet ölüyor da burada Javet kötü çekilmiş ya. Çekilmeseymiş biraz daha iyi olabilirmiş. Burada direkt ormanların dönelim. YSS boş geliyor. Boş geliyor YSS. Beni kesemezsin ki tankım. Yani boş gelmiş. Baitledim biraz da. Çok güzel bir şekilde YSS kill'ini de alıyoruz burada. Burada Povis bunu çalacaktır. Çalıyor mu? Evet, çalıyor zaten. Povis'un bildiğiniz gibi last vuruş hasarı çok yüksek. Yani direkt anlık damage bir anlık damage atabiliyor. Güzel bir hero. Burada redimizi de alıyoruz redimiz olmadığı için. Red'den sonra Blue'ya döneriz veya top'taki fight'a dahil olabiliriz. Bu arada kendi Blue'umu hiç almadım. İki kere karşı Blue'yu aldım. Şu an smite üstünlüğüm çok var. Karşı ormanları yani istediğim gibi dolaşabilirim. Blue'uma gideyim. Blue'uma gideyim. Yani burada Blue'uma gidiyorumdur zaten. Evet, gördüğünüz gibi W bitmiyor. Sürekli stackleniyor ama vurduğunuzda stackleniyor. Minyonda falan stacklenmiyor, onu biliyorum. Minyonda falan dönmüyor sürekli. Q'su tekerlek falan oluyor. Abi hero tam böyle hani tank jungle ya. Gerçekten hani nerf yemezse çok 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 uzun süre daha oynanır. Ve bunun videosu da atılır ya. Gerçekten çok güçlü bir kahraman. Burada Red'ine de pusuyorum. Yavaş yavaş YSS'nin. YSS'yi kanser edeceğiz abi. Kanser. Fly'ı görüyorum. Fly'a bir dive gelebilirdi fakat Red'ini almak şu an daha mantıklı. Red biraz daha kesin. Fly kill'ine göre. Burada beni Franco'nun tutması pek bir şey ifade etmeyecek. Burada Smite'ı da atıyorum. Lunox kırmızıda. Lunox kırmızıda sarıya döndü Lunox. Bir ulti attı Faşa. Aslında burada Lunox'un sarı atması biraz daha mantıklı olacaktı. Çünkü sebebi ise Flash'ın bekleme süresi 120 saniye. Fakat sarının bekleme süresi yaklaşık olarak bir 15 saniye civarı. 15-20 saniye civarı. Burada sarı atması daha mantıklı olacaktı. Fakat atmamış. Kendi tercihi, bilemeyiz. Belki de yoktu sarısı. Turtle'da free bir şekilde alıyoruz çarpımız olmadan. Burada Faşa'ya salmak istiyorum. Bakın. Burada Faşa'yı çağırıyorum. Fakat gelmiyor. Ben hani burada Faşa'nın almasının daha mantıklı olduğunu düşündüm. Fakat almadı, istemedi. Bilmiyorum niye. Burada yazıyorum bayağı, çağırıyorum falan diye ama gel diyorum hatta chatten. <laughs> Şeye kalıyor, lanetli miğfere kalıyor. Burada Javet de diyor bana al ya sen diyor. Bence bu arada burada Faşa'nın alması daha mantıklı. Çünkü zaten benim hasarım yok. Öyle hasar vurabileceğim bir kahraman değil. Girip fight'a tanklayacağım. Faşa arkadan hasar çıkartacak. Böylelikle de fight kazanacağız. Arkadaki iki hero'yu falan çıkaracak Faşa. Böylelikle de fight kazanacaktık. Fakat istemedi. Biraz daha maçın gidişatına yönelik bir hamle olduğu için Yani zaten free bir maç olduğu için, yani şu an kadar çok baskıladığımız için almamak istememiş de olabilir. Burada Lunox'un sarısının, fiskesinin hiçbir şeyin olmadığını biliyorum. Üstüne doğru devam ediyorum. Lunox'u kestik. YSS'ye hafif bir hasar. YSS'ye yarı can attık. Çok güzel bir şekilde. Farmlara da biraz vuruyoruz. Geri çıktık. Çok güzel bir şekilde. Red'i de alacağız birazdan. Red'i de alıyoruz burada.
Your team destroyed a turret.
Red'i aldıktan sonra karşı ormanı dönmeye çok özen gösteriyorum. Yani öne geçtiğim her maç genellikle yapıyorum bunu. Karşı orman benim abi. Eğer öne geçersem benden korkun. Karşı orman size orman salmam. Yani yok, sıfır. Sürekli kendi ormanımdan çok karşı ormanı falan dönüyorum. Gördüğünüz gibi Blues'unu da alıyorum. YS'ye bak, ay garibim ya. 6 seviye, 10 seviyeyim, 10 seviye. Çarpı da çok az vuruyordur şimdi onun. Çarp atma üstünlüğü de yok bana karşı. Minyonları kesiyorum burada. İkinci item bu arada yansıma zırhı aldım. Karşıdaki Flywheel ve YSS için. Zaten AP'ler çok fazla bir demet çıkaramayacaktır bana. Araya bir AP item'ı sıkıştırırız. Çok sıkıntı olursa. Çarpını attığını söylüyor burada Ruby'nin. Hemen kule altı bir giriş. Çok güzel. Flash'ı attı mı? Flash'ı var mı? Yok. Atamadı. Olsa bile atamadı. Çok güzel bir dive girişimiyle çok güzel bir gank'le de burayı indiriyoruz. Kule de açılacaktır buradan. Burada Faşa'nın alması biraz daha mantıklı oldu. Orada ben alsaydım eğer biraz mantıksız oldu. Yani ne işime yarayacak ki benim yengeç. Top kulesini açması gerekiyor. Ben de bottaki turtle'a inmem gerekiyor. Mid'de Lunox çok açıkta. YSS de çok açıkta. Ne yapıyorlar abi? Baxia'nın bu özelliğini de çok seviyorum. Arkadan gelip o kadar güzel zonlayabiliyor ki kahraman. Hani diyor ki yokum, bir anda yokum, böyle haritada bir anda beliriyor böyle tekerlekli tekerlekli arkanızdan kovalayan biri geliyor. Bir bakıyorsunuz stun yiyorsunuz falan. Çarplar var zaten, slow çarp. Burada Turtle'da alıyoruz. Bu sefer Faşa'ya salmadım. Öncekinde istemedi. Ben de bunu salmam kardeşim. Kimse kusura bakmayın valla. Burada direkt alıyoruz bloğumuzu, redimizi de. İkinci, üçüncü item büyük ihtimalle parlak zırh alacağım. Çünkü Lunox'a karşı parlak zırh çok güzel gidiyor. Mor sarısını falan dodge'luyor. Bugün bildiğiniz gibi Lunox'un bug'u falan da var. Onu dodge'luyor. Ondan hasar yememenizi sağlıyor. Güzel bir combo oluyor Lunox'a karşı. Mid'i de itiyoruz. İlk Lord'da bitebilir bir maç. Çünkü çok öndeyiz. Haddimizden fazla öndeyiz yani. 17'ye 2 skor. Baksana oğlum nerelerde dolaşıyorum. Şuna baksana. Tekerlekle.
Ult is not ready.
<laughs> Çok iyi ya. Burada kuleye gelmemeleri için yapıyorum bu arada. Güzel bir gemi atmış YSS fakat <laughs> yansıma zırhım olduğu için bana pek fazla vuramaz. Hatta neredeyse hiç vuramaz. Burada şeyim de bitmiş. Parlak zırhım da bitmiş. Şu an ölümsüzüm abi. İstediğim yere girer, istediğimi yapar. İstediğim her şeyi yaparım yani. Hiç kimse bir şey diyemez. AP'lerden de demeç yemem. AD'lerden de demeç yemem. Kimseden demeç yemem abi. Burada bir tekerlek kaçırmışız. Gold farkı da çok yok gibi ya. Sadece bir tek YSS çok geride.
Ama pick üstünlüğümüz de var şahsen. Karşıya ise biraz pasif bir jungle olduğu için yani şöyle çocuğun oyunculuğuna bir şey demiyorum. Hero pasif bir hero. Yani farm atman gerekiyor. Burada kulenin altından direkt devam ediyoruz. Stun'ı attım içe. Flywall'a. Flywall fiskesini attı. Arkada o da öldü. Phoveus da öldü. Burada da Flywall'ı kesiyoruz. Güzel bir dive'la flash'ını da alıyoruz üstüne. Yengeci de alıyoruz. Buradan Turtle'a diyorum. Lord'a da 10 saniye falan var. Burada yengeci bizim Jawhead almış. Bizim tank almış yengeci. Bu biraz kötü olmuş bizim için. Çünkü biz alsak yani biraz daha iyi olabilirdi. Fakat bir hata değil bu. Yanlışlıkla alınabilecek şeyler. Yanlışlıkla yapılabilecek şeyler. Lord'a başlangıcımızı da yapıyoruz. Zaten solo Lord alabilen bir kahraman baxia. Ne alıyorum burada? Slow alıyorum, doğru. Kanser etmek için slow alıyorum. Hem de can çalma verdiği için ufak bir şekilde Lord'dan da çok fazla damage yemeyeyim diye slow alıyorum. Faşa'nın hasarını da tam anlamıyla ifade edebilmek için yani adamlara vurduğumda kaçmasın diye. Burada smite kaçırmışım bu arada. Smite atamamışım. Mid'i de açıyoruz burada. Mid'e bir oynayabilir miyiz Franco'ya doğru? Franco geri çıktı. Flyvall'a oynayalım. Flyvall'a. Güzel takip. Gush'un güzel hasar. Gush'un öldü mü?
Turret has been destroyed.
Yok. Flywheel öldü ama. Ha, kaçarın yok kanka. Şöyle çalıya bir skill çok güzel. Kill kimde? Kill de bizde kalmış. Flywheel ölü. Lunox doğuyor fakat. Bakalım tutabilecekler mi orada? Benim şahsi kanaatim yani bence tutamayacaklar. Yani çok öndeyiz gerçekten. Ve Faşa gibi pikimiz de var. Çok fazla fark ifade edebilecek bir pik. Ama kulenin patlamaları çok şey ifade edebilir. Eğer onu güzel kullanabilirlerse yani tutabilirler. Burada Phoveus çok güzel tanklamış ya. Çok güzel girmiş arkaya. Bakalım Phoveus ölmüyor hala. Bizi zonluyor. Hook'unu dodge'ladık Franco'nun. Phoveus biraz fazla zorladı sanki. Çıkabilirdi. Yani boşu boşuna geldi. Devam etti bize. Çıkabilirdi. Bu arada Lunox'u da kesmiş bizim şey Faşa. Burada kuleden çok fazla damage yediğim için çıkıyorum geri bir tık. Red'i alıp döneceğim tekrar. Diyecektim bizimkiler 4 kişi kesmiş orada. Mid kuleyi açalım hemencecik. Mid kuleyi açmayalım. Maç biter. Aa, maç bitiyor. Manyağını çaldılar bu arada şeyin. Faşa'nın. <laughs> Sonda. Bakalım kulenin itini birazcık tanklıyorum.
Minyonları da temizledik. Kuleye vurun bitsin. Kuleye vurun bitsin. Adamlara mı vuruyorsunuz? Peki. Ölsün bu o zaman. Ölsün. Hocam ölsün. Hocam ölsün. Hocam ölsün. Çok güzel öldü o. Çıkalım bir tur geri. Canlarımız çok az. Base'in canı da çok az bu arada ya. Kuleye vursak bitmişti bu arada. Cıvıdılar. Bu arada yeni fark ediyorum. 2, 3 AP'ymişiz biz. AD hasarımız yokmuş bizim. Faşa bu arada bir kill daha aldı. Bu arada bu maçı Faşa keriliyordu ya. Aynen. İki tank onu supluyorduk sürekli. Maç başında yaptığım oyunlarla beraber de oyununu çok güzel ve çok rahat bir şekilde hale getirdik zaten Faşa'nın. Bloom'u da alıyorum burada. Birazdan maçın bittiğini de görebilirsiniz. Ufak bir fight atıp maçın bitimine gelebiliriz. Zaten pikimiz de üstün. 25 saniye var Lord'a fakat Lord da biteceğini düşünmüyorum. Zaten iki kule açık ve sadece 5 kill var karşı tarafın.
Battle spell in cooldown. Battle spell in cooldown.
Karşı ormanı dönüyorum gördüğünüz gibi. Karşı ormanı salmıyorum karşı tarafa. YS'nin üstüne bir ulti. YS dodge'layamamış. Uçuyorum üstüne onun kafasını. Çok güzel smite'ı da bıraktım. Güzel, Franco da öldü. Devam abi. Devam buraya. Phoebus ulti attı. Boş bir ulti. Bitirelim. Kuleye. Güzel. Flywheel da öldü. Lunox flash attı. Sarı attı flash. Lunox da öldü. Lunox çok güzel. Burada 3 dövüşümüzü atıyoruz. Maçın bittiğinde görürsünüz burada arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda karşınıza gelmeye devam edeceğim. Hasar metnini de gösterip kapatacağım.
Victory!